Survivor All Star'da Nefise'nin Yunan takımında yer alan Fanis'e olan aşkını duymayanınız kalmamıştır. Survivor All Star bitmesine rağmen Yunan takımında yarışma devam ederken Nefise, Fanis'in başka bir yarışmacıyla aşk yaşadığını öğrendi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 6 aydır merakla takip ettiğimiz Survivor All Star'da geçtiğimiz günlerde yolun sonuna geldik. Oktay'ın şampiyon olduğu final gecesiyle beraber Survivor 2024 son bulurken Yunan takımının yarışı hala devam ediyor. Türk ve Yunan takımlarının beraber yarışmaları nedeniyle All Star bitmesine rağmen Türk yarışmacıların Yunan takımındaki görüntüleri hala servis edilirken beklenmedik bir gelişme yaşandı. O gelişmede Nefise ve Yunan aşkı Fanis arasında. Yarışma boyunca sık sık Fanis'e duyguları olduğunu belirten Nefise bu konuda ısrarcı olurken All Star'ın elenmesinin ardından Fanis'in başka bir yarışmacıyla aşk yaşadığı ortaya çıktı. Fanis'in Nefise'ye hayatımda kimse yok demesine rağmen Xrisa Satsi Giorgio ile samimi görüntüleri sosyal medyada yayılınca gizli aşk ortaya çıkmış oldu. Nefise Karatay bu gelişme sonrası eyvallah yazan bir paylaşım yaparken sosyal medya hesaplarından Fanis'i takip etmeyi bıraktı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.